Merhaba arkadaşlar. Bugün top havuzlarıyla karşıladık sizi. Hadi şimdi kayalım. Kaydırağımız var burada. Çıkıyorum bir dakika.
Ben tutayım, sen kay.
Tamamdır. Çıktım. Ay geri. Ay düştüm. Bir dakika. Çıkacağım. Elimde kamera olduğu için çıkamıyorum. Şunu şuraya koyacağım. Ve alan diyeceksiniz bu bebek mi nasıl çıkamıyor. Ama
Söylemeyin sakın.
ne olur söylemeyin. Ya elimde kamera var, o yüzden çıkamadım, çıktım. Ayaklarımı uzatacağım. Şu perdeyi çeker misin İlay? Perde gelmiş.
Çekeyim.
Bu arada biz oyun odasındayız.
Evet, burası
Boş ver, tamam kalsın öyle.
şöyle. Ha, tamam. Bakın anne.
Ve geliyor. Çok güzel mi?
Burada silah.
Ve çok tatlılar. Uhu. Bıcı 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 bıcı.
Silah buraya koyuyorum.
Olur. Bir sürü.
Sevgili yıkılır. Merhaba.
Hamza ne atıyorsun? Kardeşim bana bunu attı kafama. Şu marsupilami.
Silah. Silah yok.
Gelmişler silah istiyorlar.
Çınar'ın silahı var. Vardır. Al balta alın. Hayır, balta lazım.
Marsupilami.
Ben bulurum.
Bu da büyük top. Top mu top yani.
Baltayı
Değil mi? Topla topla.
Silah.
Şu an Çınar'la Hamza oynamak için silah arıyorlar. Ben ise eğleniyorum. Şimdi sizlere bu Hamza çıksın bir şeyler tanıtacağız. Biz oyun odasındayız. Çadırlara girelim mi?
Bunu al.
Çadırları göstereceğim. Hamza çıkın. Çıkın.
Yok.
Çadırları göstereceğim.
Balta lazım.
Çıkar mısın İlay?
Çınar'ın bir tane korsan silahı var Ama
Bayağı bir dağıttık yalnız. Bakın Çınar. Bu Çınar'ın, bu da İlay'ın. Biz de oynuyoruz öyle. Bayağı bir dağıttık ortalığı yalnız. Yani bir saattir ben onlara 3'te geldim. Saat şu an 6 arkadaşlar. O saat bu saattir buradayım yani. Hamza ile birlikte. Oynuyoruz ya, onlar bize geliyor, biz onlara gidiyoruz. İlay'ın temizlik takımını göstereceğim. Bir dakika kapatayım kamerayı. Bayağı bir dağınık çünkü. Önce şöyle bir şey var.
İdare edin onlarla ya.
Toplama şeyi. Sonra şöyle bir süpürge var.
Onlar beni çıldırttı.
Şöyle toplayabiliyor Barbie'lerimiz. Bir de süpürgesi var bunun. Getirir misin süpürgesini? Süpürgesi gerçek çalışıyor. Boncukları dağıldı zaten her yere. Dağıttık. Barbie.
Bir dakika. Şu göstereyim.
Ben tutayım, sen rahat rahat götür.
Şöyle. Aç bir. Bir aç. Boncukları var ama boncukları şu haznede toplanmış. Daha var ama dökmeyeceğiz şimdi.
Evet, ben onları slime yapıyorum arkadaşlar.
Zor toplanıyor. Aç bir. Aç bir.
Açtım.
Böyle patlıyor bebeklerimiz. Yani ses çok itici.
Ay kulağım çınladı arkadaşlar. Sizin çınladı mı?
Böyle işte böyle bir şey. Yani birazdan yüzünüze video kapanırsa şaşırmayın. Bayağıdır bir çekiyorum. Yani yüzünüze kapanırsa çok özürlerimi diliyorum sizden.
Çünkü şarj az. Bitebilir.
Ben de özür diliyorum. Şarjımız 15 şu an.
Oo.
15'te öyle bir dayanıyoruz ki. Burada Barbie var. Az önce tanıtmıştık zaten.
Öbür videoda tanıtmıştık.
Aynen.
Arkadaşlar bence bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız like atın bence Hilal Hamza videosuna ve benim videoma da like atın.
Evet, İlay Uyumaz.
Abone olun. Sele Uyumaz da var. O da benim annemin hesabı.
Şimdi sizlere hoşça kal diyorum.
Ama ben çektim. Ve bay bay.
Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Aşağıdaki linki açın.
Aynen, aşağıdaki linki açın. Şurada mı? Evet, burada. Bay bay.
Bay bay.